Yeni gelenler hoş geldiniz. Birazdan güncellenir arkadaşlar bu arada. Çok teşekkür ediyorum. Gönder gelsin abi, hadi bakalım.
Savaşmam suçla, telefon çalarsa açamam, arama sakın. Düşünmen yeterli, önemli değil, sorulda karşılaşmasak. Aldığım hediye değil, aklımda olan şey bahsettiğim tuzak. Üstümde tonla yük varken kaçamam, baktı yolumda çok uzak. Bunun rahi, altında kırmızı rahi. Boynumda buz, dövmeler uç, bizleri sormasan bari. Sen money verin, önümde duran şey sadece risk. Kaçmaya gerek yok, uğraşmam hiç.
Aynen aynen, Çakal'ın dinlediniz mi? Siz dinlediniz mi? Ben ilk defa dinliyorum ve izliyorum sizle birlikte şu an.
Sorunum seninle, onunla değil.
Üstümde Nike, beni görünce ister seninki. Odamın içi mağara sanki, yakın ateşi.
Ayıkladım bence seninki çıtırdan para göz. Bile bile geliyor nasılsa yanımda dansöz. Özce Trap Boys günde en az 3 kere Mars. Bu işler bize ters. Gelirsen derim kat.
Bunun Kami Sama Senpai. Bizleri görünce dur flash ve zoom. Yani
Bunun rahi, altında kırmızı rahi. Boynumda buz, dövmeler uç, bizleri sormasan bari. Sen money verin, önümde duran şey sadece risk. Kaçmaya gerek yok, uğraşmam hiç. Sorunum seninle, onunla değil.
Hazal ibretlik tespiti yaptı.
Yerim Nike ödeme deli.
<laughs>
Bir elim Barbie kafa medeni. Sürüde var bir kadının eli. Gözleri dik yaklaş yanına sor nereli.
Bana elmaslar gönderecek, samimi olmazsan gülmem pek. Gelirim maksat edilir danslar, yine doymazlar fotoğraf çek. Yerim belli gitmem gerekir, hanım elli bilmem neredir. Gözü kapalı one number açık, onu gördüm çıkmaz birebir. Oh, rari, rari, mami, mami, sorunun,
Bunun rahi, altında kırmızı rahi. Boynumda buz, dövmeler uç, bizleri sormasan bari. Sen money verin, önümde duran şey sadece risk. Kaçmaya gerek yok, uğraşmam hiç. Sorunum seninle, onunla değil.
Niye herkes böyle bir kötü yorum yaptı? Çok negatif yorum aldık. Uzi bile dinlerim, bunları dinlemem diyen var. Çakal girince bir tık daha iyi oldu gibi de. Ön yargı biraz. Evet ama evet biraz da haklı gibiler de. Peros Blancos kadar vurmadı. O güzeldi de zaten bayağı. Selamlar selamlar Ömer, hoş geldin. Furkan kademe bir abone olmuş. Teşekkür ederim. Hoş geldin aramıza Furkan. <clears throat> Dayanak var, kendine gelsin bir chat. <laughs> Çakal'ın girişi güzeldi bence. <clears throat> Yani bir tek şarkının yarısından sonrası güzeldi herhalde.
Altımda kırmızı rari, boynumda buz, dövmeler uç, bizleri sormasan bari. Sen manevi, önümde duran şey sadece risk.
Nerede girdin lan?
Kaçmaya gerek yok, uğraşmam hiç. Sorunum seninle, onunla değil.
Hepsi bir tık birbirinin aynısı gibi gelmeye başladı artık bana. Sizde de bu hissiyat oluyor mu? Ne diyorsunuz? Yani sözlerin zaten ototundan gidiyor sözler yani. Ay bilmiyorum. Klip bir tık çiğ ve beat çok tanıdık. Her rap böyle oluyor artık. Kesinlikle doğru tespit. Evet. Hazal'ınki de çok doğru tespit.
Yerim Nike öde bedeli. Bir elim Barbie kafa medeni.
Ha girdi.
Sürde Barbie kadının eli. Gözlerin
Bunu sanırım bir şeyden, Peros Blancos'tan falan bir tık şey oldu ya.
dik.
Bilmiyorum.
Yaklaş yanına sor nereli.
Bana elmaslar gönderecek. Samimi olmazsan gülmem pek. Gelirim varsa edilir danslar, yine doymazlar, fotoğraf çek.
Tamam mesela şimdi bunlara böyle özenti falan diyoruz.